Herkese selam. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Donutsmp'de nasıl bir milyar para yaptığımı anlatacağım. Bu daha ilk bir milyar yapışım değil. Bundan yaklaşık altı ay önce de bir milyar yapmıştım. Bunlar açıkçası büyük işler. Yani bir milyar yapmak kimsenin böyle kolayca yapabileceği bir şey değil. Fakat yine de belli başlı kolay yolları var. Bugün sizlere bunlardan bahsedeceğim. Uygulamalı olmasa da temel olarak üstüne değineceğiz. Şimdi ilk olarak ben nasıl yaptım? Ben bu bir milyarı, şu anki hesabımdaki bir milyarı daha çok spawner ve ticaretten gelen paralarla yaptım. Nasıl yaptım? Ticaret için e, büyük Discord sunucularında bulunmanız gerekiyor. Ravix'inki veya Donutsmp'nin orijinal kendi Discord sunucusu gibi. Orada insanlardan, örneğin küçük satıcılardan dokuz yüz K'ya bir skelly alıp bir milyona başka bir insana satıyorsunuz. Gayet basit. Alıyorsun, satıyorsun, bu kadar. Tabii ticaretin bir diğer yolu daha var. O da daha az bulunan spawnerları alıp çok çok daha yüksek kâra satmak. Yani aslında spawner işinde daha çok şu şekilde para var. Ya bir sürü kolay bir şekilde skelly elde edip onları hızlı hızlı satarsınız. Ya da risk alırsınız. Yüksek fiyattan örneğin Iron Golem veya Zombified Piglin S P'leri gibi S P'leri alırsınız ve çok çok daha yükseğe satmaya çalışırsınız. E burada karınız da şu olur. Bir tane iskeletten yüz bin kar ediyorsanız bir tane zombi pigmen satışından beş yüz K kar edersiniz. Mantığı bu tamamen. İkinci metotta spawnerlar var. Spawner. Nedir spawner? Skelly spawnerlar arkadaşlar gayet basit. Sayısı fark etmez. Spawnerlar kendini bir haftada amorti edebilen şeyler. Yani daha düzgün konuşmam gerekirse siz bu spawner'ı aldınız ve bir hafta aralıksız A F K attınız. Yani bu spawner'ı da A F K attığınız sürenin bir hafta olması gerekiyor. Daha doğru konuşmam gerekirse. Bu spawner'da bir hafta sürelik A F K attınız. Yani toplam bu spawner'ın yanında altı yedi gün kadar geçirdiniz. Bunun içindekileri order aracılığıyla sattınız. Bu spawner kendini amorti edecektir. Yani ikiye katlayacaktır diyebiliriz. Yani benim bin spawner param varsa şu an, yani para demeyeyim de bin tane spawner'ım varsa ben bir hafta sonunda bu hesap burada kaldığında, yani A F K bir hesabım da var. Bu A F K hesap burada bir hafta kaldığında bana bin S P parası daha gelecek. Yani ben bir bin tane daha alabileceğim. Ya da aldığım bin tanenin geri parasını çıkartmış olacağım diyebiliriz. Daha doğru olur.
Spawnerlar bu şekilde dediğim gibi yedi günde bir kendini ikiye katlarlar. Garantidir. Sadece yanında bulunmanız gerekir. Yani herhangi bir bon yükleyeyim olayı yok. Sadece alırsınız. Drop dersiniz. Drop dersiniz. Böyle bir base'iniz varsa tabii yaparsınız bunu. Gider kemikler doldurulur. Orada da gördüğünüz gibi buradaki şalkıları dolar. Bunları da order aracılığıyla satarsınız. Ve çok fena para kasarsınız. Bunun da tabii dezavantajları var. Fakat e, yine de çok iyi yani. Binden sonrasında verimi düşse de yine de dediğim gibi çok iyi. Şimdi iki metot saydık. Geri kalan metodlar ne? Benim kullanmadığım ama gerçekten yani inanılmaz güçlü olan metodlar bunlar. Aşırı güçlüler. Şimdi en güçlü metodu size açıklıyorum. Arkadaşlar, bu sunucudaki en güçlü metot scam. Yani dolandırıcılık. Maalesef ki böyle. Neden scam diyorum? Çünkü yanımda veya çevremde bu işi yapan, bu işlerde çok fena para kazanan kişiler oldu. Ve bu çok kolay bir şey yani açıkçası. Şimdi ben bu S P'de bir saat A F K atınca sekiz milyon kazanıyorum. Fakat e, bir saat boyunca scam yapmayı denesem yaklaşık bir birkaç yüz milyon kazanabilirim yani. Tüm mesele bundan ibaret aslında. E, tabii basit scam yapanlar var, daha gelişmiş yapanlar var. Ondan ona değişir yani artık. Seçeneği size bıraktım ama bence yapmayın yani. Çünkü özellikle Türkler arasında diyorum. Çünkü Türk sunucularında millet çok ucuzi miktarlara birbirini satıyor, scamliyor. Yani bence yapmayın, hiç gereği yok. Güzel para var lakin bunlar e, büyük ticaret dönen sunucularda falan var yani. O yüzden e, gidip de hani arkadaşınızı bir iki T L'lik S P uğruna bence satmayın derim. Ama scam de bariz bir şekilde çok sağlam bir yöntem. Oyunuma niye bu kadar ping girdi anlamadım. Her neyse. Scam'le dediğim gibi günde çok fazla para kasan arkadaşlarım oldu. Onun dışında e, sadece scam olarak adlandırılır mı bilmiyorum fakat insanların pearl'ünü çalmak denen bir terim de var. Yani bu çok ileri bir taktik bu arada. Bunun İngilizce yabancı videoları da var. Belki bir gün anlatırım. Bir insanın pearl'ünü çaldığınızda, yani bir insanın bu su gibi başka sulara, yani altı ruh kumu olan sulara T P atmasını ve orada oraya pearl'ünü bırakmasını sağladığınızda o kişiyi istediğiniz zaman yanınıza çekebilirsiniz. Bu nasıl bir güç teşkil ediyor? Mesela siz bir yayıncının pearl'ünü aldınız. Bu yayıncının pearl'ü burada. Bu yayıncı gitti bin tane iki bin tane S P'yi eline aldı ve kendi base'inde tur atıyor yayının içinde yani. Ben bu S P'leri envanterime aldım ve tur atıyorum.
Üstüm de boş mesela. Genelde boş gezerler çünkü. Envanteri full S P olacağı için ya da S P şalkırı olacağı için. Bu Pearl'ü çektiniz. Adam o kadar fazla elindeki S P'siyle sizin yanınıza gelir. Siz de basitçe kristalle bile kesebilirsiniz. Bunu sadece yayıncılarla da bırakmayıp e, bazı mini game'ler var. O mini game'lerde adam Pearl atıyor fakat Pearl'ünün çalındığını anlamıyor yani. Adamın e, Pearl'ünün çalındığını fark ettirmeden yapıyorsunuz. Bunu bu arada eskiden denemiştim. Bu gerçekten işe yarıyor yani. Adam farkına bile varmıyor Pearl'ünün aslında çalındığının. Pearl'ü düştü sanıyor ama aslında düşmüyor Pearl asla. Her neyse, bunun için belki ayrı bir video çekeriz. Ee, scam ve Pearl çalma yöntemini de geçtikten sonra bir sonraki taktiğimiz tabii ki de farm yapmak. Farm yapmak nedir? Daha açıklayıcı olayım. Çoğu kişi biliyordur fakat e, farm yapmak arkadaşlar sunucuda belli bir malzemenin üretimini yapmak, craft'ını yapmak sayılabilir. Yani karpuz farmı dediğiniz şey karpuz üretim işin sonucunda. Şu anda sunucuda mesela kelp farmı daha çok yapılıyor kazandırdığı için. Sürekli anlık farmlar değişiyor. Fiyat değişimleri olduğu için bu farmlar sürekli değişen farmlar. Ee, mesela şu anda dediğim gibi kelp yapabilirsiniz. Kelp'i yaptınız. Mesela burada kemik aldınız. Şu an kemikler yüzlerden gidiyor mesela. Bir kemiği yüzden aldınız. Bir kemikle üç tane kelp üretebiliyorsunuz. Yüzden aldınız. Bir kelpi gördüğünüz gibi adamlar elliden alıyor. üç kelp üretirseniz yüz elli olur. yüzden alırsınız, kelp üretirsiniz, yüz elliye satarsınız. Tamamen mantığı bu. Yani bir şeyin üretimini yapmak ve depolamak, satmak gibi adlandırabiliriz. Bence gayet basit zaten. Bir sürü farm videosu da var internette. Bunun dışında size bir milyar yaptıracak metot düşündüğümde pek aklıma bir şey gelmiyor. Yani her metotla illaki bir milyar yapabilirsiniz fakat bu bahsettiğim metotlar size gerçekten bir haftadan kısa sürede bir milyar kastırabilecek metotlar. Özellikle bunların içinde S P olmasa da S P daha garanticidir tabi. Ama mesela siz scam atarak daha oyuna başladığınız ilk günden belki bir milyar yapabilirsiniz yani yeterli becerilere sahipseniz. O kadar söyleyeyim size. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Unutmadan arkamdaki mapart e, benim mapartım arkadaşlar. Bunu satın almak için bir stack skel'i verebilirsiniz. Çünkü değerli olmasını istediğim için herkese pahalıdan satıyorum. Ücreti bir stack skel'idir. Aynı zamanda Discord'umda da şu an yüz tane skel'i çekilişi var. Ona katılarak e, ödüller kazanabilirsiniz. Aktif olarak bir sürü çekiliş yapıyoruz. Bu sefer gerçekten görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.